Oyun Doktorum kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kadın polisin hapishanesinden tekrardan kaçmaya çalışıyoruz. Ama bu sefer zor modda oynayacağız arkadaşlar. Yanımda da kız arkadaşım var.
Merhaba.
Hepiniz videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdiden like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Öyleyse şuradan herkesin göz önünde zor modu seçeyim ki sonradan demeyin. Abi kolay modda oynuyor abi demeyin. Şimdi değerli tutsam diyor. Biz bu oyunu bildiğimiz için şöyle pastanın içinden aşkım kaşığımızı alıyoruz.
Evet.
Bu oyunumuz birazcık zorlu olacak. Çünkü dediğim gibi zor mod. Bakın zor modda böyle şeyler geliyor. Böyle ama parkur prosu olduğum için birazcık da şey ne deniyordu ona? Speedrun. Speedrun yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Ama speedrun'da normalde ölmek yasak gibi bir şey ama ben ölebilirim arkadaşlar. O yüzden tam speedrun olmayacak. O yüzden ölürsem şimdiden kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi hızlıca başladık arkadaşlar. Aşkım speedrun ne olduğunu biliyor musun?
Hızlı koşu.
Hızlı koşu tamam ama böyle bu oyunu hızlı oynamaya da Allah lazer varmış görmedim. Bu oyunu hızlı bitirmeye çalışıyorsun. Bugün onu yapacağız aşkım. Ben birazcık zaten iyi olduğum için çok sorun olmuyor ama işte aynen tam benlik, bir de zor modda oynuyorum gördüğünüz üzere.
Tamam. Bence tam senlik bir görev. Speedrun. Hiç ölmeni istemiyorum. Şimdiye kadar hiç ölmedin.
Ama işte şimdi ölebilirim aşkım. O yüzden ölmek sıkıntı değil arkadaşlar.
Ölemezsin.
Ya dur bir şimdi bir dakika. Şöyle bir ilerlemeye devam edelim parkurumuza.
Ölmeyeceğini biliyorum.
Ya ölebiliriz de ölmeye bak önümüzde bir arka... Lan bir dakika, he açılıp kapanıyor.
Aa.
Allah!
Woo!
Ucu ucuna geçtim aşkım, gördün mü? Allah oy oy oy.
Gerçekten çok zor.
Anam. Ay speedrun Allah gene yakalandık. Oo burada zombi öğretmen, zombi kadına yakalanıyormuşuz.
Oo, o yukarı aşağı mı iniyor?
Ama bir dakika, yok lazer sabit duruyor ama lazer hareket ediyor gibi aynı, bir de çok şey oluyor böyle.
Oo.
Dikkat dağıtıyor. Neyse kapıyı da açtık şimdi hemen. Yok bir dakika.
Ay çok zor.
Eyvah eyvah. Sandalyeyi alıp şuraya koyuyorduk arkadaşlar. Allah.
Biri kovalıyor mu acaba?
Lan aşağı gitti ya. Bu yani çok çirkin yapmışlar arkadaşlar. Gerçekten bak speedrun'ı yavaşlatan şey bu. Hadi hadi tamam. Tamam bu sefer yaptık. Şimdi ne oluyor?
Evet.
Aynen gene bunu da alıyoruz. Çok hızlı bir şekilde yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ya bak yerleştir değil aslında.
Yerleştir.
Mouse'un tıkıyla yerleşmesi gerekiyor. Yapmamışlar ya arkadaşlar. Sizce de öyle değil mi? Mouse'un tıkıyla değil miydi?
Yok artık.
Buradan da buradan da açıl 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 açıl. Aşağı düştük.
Evet, hızlıca
Şimdi hızlıca bir şekilde harekete devam ediyoruz arkadaşlar. Açıl açıl açıl.
basıyoruz.
Açıl kardeşim. Hop.
Kapanabilir.
Şimdi bunlar aşağı doğru yıkılıyor. Onlar yıkılmadan da karşıya doğru geçeceğiz.
Evet.
Şöyle. Hop hop. Şimdi buralarda arkadaşlar normalde yavaşlamanız gerekiyor ama ben hızlı hızlı yaptığım için yavaşlamaya gerek kalmıyor. Öğretmenimiz de şurada karşıda. Ay öğretmen diyorum. Hapishanecik. Allah! Orada yandık ya. <laughs> Orada yandık ya arkadaşlar, gördünüz mü? Dur. Dur şimdi bir daha açıl. Açıldı tamam. Allah! Aşkım gene yandım ya.
Nasıl yaptın ya?
Çok kötü oluyor, çok kötü oluyor. Dur arkadaşlar biraz daha hızlı olmam gerekiyor.
Hadi.
Hadi açıl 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 tamam açıl.
1, 2, 3. 1, 2.
Allah.
Abi oy, tamam, bu sefer oldu. Bu sefer oldu. Bu sefer yaptım arkadaşlar. Kaçtayız? 15'teyiz. Şu an daha hızlı olmamız gerekiyor. Şimdi hemen şu kapıyı açalım. Abi sen onu döve dur. Ben de şu abimin kapısını açayım.
Atlayalım.
Abicim kapın açılsın senin. Döv abim onu. Abim benim, adamsın sen. Döv onu şimdi. Şimdi bu abimiz de dövecek.
Bir tane daha kaldı.
Bıyıklı abimiz de onu dövecek.
Evet.
Anahtarını alacağız sonra. Döv abicim onu. Umarım lazerin üstünde dövmez onu. Tamam dövdü. Anahtarımızı ver. Ver anahtarı.
Anahtarı al.
Allah anahtarı ver. Ya anahtarı ver.
Versene.
Heh, verdi, tamam arkadaşlar, anahtarımızı aldık. Şimdi çok hızlı bir şekilde kapımızı açmaya gidiyoruz arkadaşlar.
Kapımızı açıyoruz.
Şu kapıyı da açalım. 160 saniye oldu. Açsana kapı. Kapı açıl artık. Aha, asansöre geldik. Trenimize bindik. Trenle hızlıca gidiyoruz arkadaşlar. Biz hızlıca giderken siz de videoya hıp hızlı bir şekilde like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bakalım geldik mi?
Geldik.
Geldik aşkım, geldik. Bugün speedrun zamanı. Normalde speedrun yapma fikri yoktu aklımızda.
Evet.
Ama böyle bir anda içimizden geldi.
Hızlıca hızlıca.
Zor zor. Abi nasıl yakalayabiliyor? Oyun bozuk ya.
Hayır, yukarı çıktığında yakalıyor.
Oyun bozuk.
Oraya atlayınca yakalayamıyor, anladın mı?
Hayır aşkım bak yukarı çıktım, bir dakika.
Sol taraftan yukarı çıkıyorsun ya, burada seni yakalayabiliyor.
Bir dakika tamam. Bir dakika bak burada nasıl yakalayabiliyor işte. Çok hızlı çıktım.
Ha, şu an yakalayamıyor.
Bu arada bir takipçimiz galiba oyuna girmiş.
Snoxy.
Snoxy. Ya ona bu seferlik kusura bakma diyoruz. Çünkü bir tık hızlı gidiyoruz. O daha 7. parkurda. Şu an speedrun tarzı bir şey yaptığımız için kardeşim bir tık hızlı olmamız gerekiyor.
Hadi.
O yüzden abi oyun bozuk ya.
Uuu, yapamadın.
Oyun bozuk. Ben yapamadım değil. Oyun bozuk. Bak şimdi aşkım ucu ucuna bak.
Hayır, sen yapamadın.
Şimdi bak şimdi bir dakika. Hoppa bak ucu ucuna atlıyorum. Anam orada da çok hızlı atmamam gerekti. Bak yani ucu ucuna, of, çok ucu ucuna oldu gerçekten. Tamam.
Gerçekten zor bu oyun.
Tamam çok hızlı yapıyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar speedrun yapmamı istediğiniz başka oyunlar varsa lütfen yorumlarda yazın.
Dikkat et.
Yani Berry olabilir. Ondan sonra Siren Cop olabilir. Ucu ucuna gene geçtik, tamam. Geldik arkadaşlar.
Scary Teacher da olabilir.
Scary Teacher'da speedrun yapamıyoruz aşkım. O birazcık daha farklı bir oyun olduğu için.
Neden?
Tamam şimdi bu öğretmen ablamızı yok etmemiz gerekiyor. Hemen ta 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 anam.
Yok artık.
Arkadaşlar o kadar uzaktan nasıl yedi beni ya? Nasıl yedi beni aşkım o kadar uzaktan?
Bilmiyorum.
Oyun bozuk. Dur şimdi ta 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 onu yedir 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 domilo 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 yakalayamaz aşkım, patlattım onu.
Hadi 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 yakalayacak seni. Yes.
Açıl kapı. Anahtarı aldık. Anahtarı da yemiş. Öküz ya, tam anahtarı da yemiş. Açıl şimdi kapı.
Hızlıca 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 hızlıca.
Kapıyı da açtık arkadaşlar. Hadi. Hadi ilerliyoruz.
Şurada da bir şey var, almıyor.
Yo, yo, aşkım. Şimdi arabayla hızlıca uçacağız. Şimdi burada takviye G miydi?
Bu çok zor. Bu arabayı sürmek.
Uy, anam burada. Oha. Tak.
Sen burayı zor yapamayacaksın.
Aşkım. Takviyeye bir bastım uçtu. O değil de gerçekten lazerlerin arasından arabayı geçirmenin imkanı yok.
Usta şofördün hani sen?
Allah aşkım bunun usta şoförlükle alakası yok ki ama lazerlerin arasından arabayı geçir diyor bana. Şimdi nasıl geçireyim lazerlerin arasından arabayı? Şöyle Allah ekrana no yes çıktı.
Aa.
Anam ekrana no yes çıkıyor. Bir dakika nereden? Ha şuradan. Şöyle zıpla. Zıpla kardeşim. Tamam burayı da uçarak geç. Şurada da bir takviye basmamız gerek galiba. Bastık. Tamam bundan sonrası bak hepsi böyle olsaydı aşkım ben en başında yapmıştım zaten ama hepsi böyle değil ki, böyle saçma saçma bak. Şöyle bak oradan bir tane sokmuş oraya, değişik hareketler.
Evet, hayır.
Yani bak takviye basınca aşağı düşüyoruz ya, böyle bir saçmalık olabilir mi arkadaşlar? Bir speedrun yaptırmadılar ya. Speedrun'da da ölmemek lazım ama öldük işte.
Kaç kere öldün
Neyse.
Bu speedrun değil de bu bir daha death run.
Bu slow run oldu.
Ölüm koşusu oldu. Bak 3 tanesinin arasından geç diyor. Yani böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Allah Allah, oha, üstüne uçtum yalnız.
Ama sen parkur prosusun.
<laughs> Parkurun yalnız üstünden uçtum arkadaşlar. Görenler bir yorum yapsın. Hemen şöyle zıplamaya devam.
Zıp zıp.
Yalnız sonuncu da aşağı düşeceğim güme geliyor. Şöyle bir daha, tamam.
Evet.
Tamam, parkurumuza kaldığımız yerden devam et. Oy, son anda gördüm.
Oo.
Burada şimdi robotu bozmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Burada ne yapacağını hatırlıyor musun?
Şimdi şöyle, evet, kafasına su akıtıyorduk.
Kafasına su akıtıyorduk.
Suyu nasıl akıtıyorduk yalnız onu hatırlamıyorum.
Oraya gidiyorsun.
Kovaya alıyoruz. Aa, alamadık. Lazer atıyor bir de.
Evet, evet.
Oy, uf uf, yandım yandım.
Aa!
Ana.
Helal be.
Yanmadım be. O yalnız bir şey değil mi? Lazerlerden ucu ucuna kaçtım arkadaşlar. Tam bunu alıyorduk.
Alıyorsun.
Bir dakika. Bundan bahsediyor.
Bırak.
Heh, kafa koptu. Kafa koptu. Ver kardeşim şunu.
Topluyorsun. Kafayı oraya koyuyorsun.
Koy kafayı, koy kafayı, koy kafayı. Açıldı. Tamam, tamam, tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Hı hı.
Buraları şöyle hızlı hızlı hızlı.
Hemen. Aa!
Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Ya son saniye bana güç veriyor ama gücü veriyor. Gücüyle öldürttürüyor beni bak. Bak, bak işte. Yani güç vermese arkadaşlar daha iyi olacak. Allah için güç verme kardeşim. Şöyle. Aa, ben de hile yaparım o zaman. Ah. Böyle ben de onların üstünden yürürüm.
Aa!
Dur. Burada yürüyemeyiz aşkım şimdi, bir dakika. Al, orada trambolin var.
Hah.
Hop, tamam. Hadi. Hadi yapabilirim. Hadi oyun doktorum. Hadi, bu kadar gelmişken yanmak istemiyorum arkadaşlar. Bu kadar gelmişken yanmak istemiyorum.
Dikkat et bak.
Dikkat ediyorum aşkım ama çok zor. Gerçekten çok zor. Oradan göründüğü kadar kolay değil arkadaşlar. Hadi tamam.
Yes.
Tamam. Nereye geldik? Aha, burada şimdi kapıyı aç diyordu.
Hatırladın mı?
Şimdi şuradan bir tanesini alacağız. Şöyle koyacağız. Ya yerleştirme çok zor ya.
Reset.
Şimdi şöyle şunu da yerleştirdik. Tamam, şimdi yukarıdan aşkım.
Atlıyoruz üstünden.
Şimdi topa mermi almamız gerekiyordu galiba ya da topu mu dolduruyorduk, bir şey yapıyorduk.
Evet.
Şimdi aynen.
Yukarıda al diyorsun.
Topa mermiyi ver kardeşim, ver ver, aç kapıyı, aç aç aç.
Aşağı atlıyoruz.
Açsana açsana açsana. Lan açsana lan, açılmıyor açılmıyor aşkım, bu açılmıyor.
Dur dur. Oradan değil, geri dön.
Bir dakika. Heh, açıldı, tamam. Topu yerleştirdik. Topu yerleştirdik. Top patlattı. Tamam.
Patlattı.
Top patladı. Biz koşmaya devam ediyoruz. Şu lazerlerin de üstünden.
Koşuyoruz.
Yani var ya gerçekten Allah.
Hızlıca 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 yap.
Tamam bir dakika dur. Başka tuş yok değil mi? Şöyle tuşlara basmamız gerekiyor.
Bir tane yukarı, bir tane bu tarafa gidiyordun.
Eyvah, bir tane. O zaman keşke en başında yukarı gitseydik. Şimdi boşuna geri dönmeyecektik. Niye söylemedin aşkım?
Evet.
En başında söylemedin.
Çünkü biliyorsun sandım.
Burada bizi koşturdun bir daha. Yok aşkım, nereden bileceğim? Şimdi bastık şöyle. Buradan oraya atlanmaz değil mi?
Buradan atlayamazsın.
Vallahi <laughs> düşündüm ama arkadaşlar olmayacak gibiydi. O yüzden atlayamadık.
No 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 no.
Şöyle koşmaya devam ediyoruz. Şimdi neydi? Hangisi? Bence kadınlar.
Girls.
Bence kadınlar. Hadi bakayım.
Ama yanlış çıkacak. Çünkü erkeğe gideceksin.
Ama kızdan geçiyoruz erkeğe gidiyor. Erkekten geçiyoruz kıza geçiyor.
Ama geçen de kızları seçtin, erkek çıktı.
Oo, kas çalışıyor yalnız. Kas çalışıyorlar burada, görüyor musun? Dostum ne haber?
Ama şimdi bak speedrun olduğu için uğraşma şimdi çocuklarla.
Şimdi bir dakika. Tamam şimdi bir dakika. Buradan nereden geçeceğiz? Oo, bu ne? Lan bunun arasından nasıl geçeceğiz? Anam Allah. Aa, aşkım öldürdü bizi.
Evet.
Nasıl geçeceğiz arasından?
Bir dakika. Bak aynı yere geldik.
Dur.
Bir dakika.
Ne yapıyorduk?
Acaba üstünden mi zıplayacağız? Şöyle kalenin üstünden geçebilir miyiz? Şunun üstünden.
Evet.
Şunun üstünden geç. Yok. Aa, geçiş varmış bak orada.
Sen bu işi biliyorsun ya.
Vay. Aha bu ne?
Kupayı kazandık. Benim için oyun bitmiştir.
Ya bu muydu? Ben de bayağı bir şey sandım ya.
Bak.
Kupayı kazandık da oyun bitmedi ki aşkım. Bakayım.
Oyun bitmedi mi?
Aa, öyle mi diyorsun? Kupayı kazandık oyun bitti mi diyorsun?
Kupayı kazandık, bitti.
O zaman arkadaşlar şu kılıksız abimizin yanında ya da bebeklerin yanına gidelim değil mi aşkım?
Evet.
Onların bizde emeği daha çok. Şu bebeklerin bir yanına gidelim arkadaşlar.
Evet.
35 parkurluk şeyimizin, speedrun'ımızın sonuna geldik. Devamı için arkadaşlar bu bölümde güzel yaptığımızı düşünüyorsanız videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım bizi izlerken eğlenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde sizleri yeniden, yeniden ve yineden
Yeniden görüşmek üzere.
<sighs> speedrun yapınca çok yoruldum.
Sizleri seviyoruz.
Evet, bir sonraki bölümde görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.